Allah! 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 Döndüm döndüm yar. Ya sen Merhaba arkadaşlar, ben Akif ve E_Kedi kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi kardeşler ya da bilmediğiniz gibi. Bildiğiniz gibi kardeşler veya bilmediğiniz gibi kanalım hacklendi. Abonelerden çok videoların gitmiş olmasına üzülüyorum çünkü o videoları belki bir gün izleyebilirdim nostalji amaçlı ama gitti hepsi. Google'da zaten Google'da zaten şey başvuru gönderdim. Adamlar dediler ki sen YouTube'u iş olarak yapmıyorsun, ona dolayı biz senin kanalınla ilgilenmiyoruz dediler. Ben de ondan dolayı ben de dedim ki yeni bir kanal açarım, oradan tekrar kasarım dedim. Ve gördüğünüz gibi bu kanalı açmış açmış bulunmaktayım. Yani abonelerden çok gitmesine üzüldüğüm videoların gitmesi. Her neyse kardeşler, gördüğünüz gibi BeamNG Drive'da şu tarz bir arabamız var. Şöyle Allah. Şöyle bir, bir araç seçelim. Kanalımı bilenler beni bilir. Yani eski kanalım maalesef hacklendi dediğiniz gibi. Niye bu kadar? Aman ben mouse'u seçerim arkadaş. Daha şu arabayı seçelim. Niye bu kadar kasıyor lan? Benim bilgisayarım bu kadar küçük değildi. Heh. Şu aracı şu. Replace brand. Ve sıkalım değil mi? Heh. Yüklendi. Bilgisayarım eskidiği için zar zor yüklendi. Neyse arkadaşlar. Oha sese bak. Dur dur şöyle bir şey deneyeceğim. Susar mısın? Arabanın sesi çok... Arabanın sesi çok yüksek. Videolar kasabilir, kusura bakmasın kimse. Hadi bakalım. Gel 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 gel. İtalyan yarış arabasıyla gidiyoruz. Oha! Anam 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 anam! Oha!
Ana çok iyi bir stand. Araba içine gömüldü. İş, bu iş. Bu iş. Araba resmen içine gömüldü. Hala çalışıyor ama. Dönmüyor ama çalışıyor. Neyse o da geçemedik. Allah düşüyor motor gibi. Başka bir araç seçelim. Her neyse. Tuk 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 tuk. Acaba sen de mi seçsen? Yok acaba sen de mi seçsen? Dur lan. Niye oyun kasıyor da menüler kasıyor? Çok saçma. Aa, niye? Allah. Ya menü niye kasıyor? Oyun kasıyor, menü kasıyor. Çok saçma. Tıkla şuna. Hayır o değil. Şuna tıklayacaksın. Oh be. Tamam. Şu aracı seçelim. Ve bu tarz bir araç. Hadi lan. Oğlum ne kadar yavaşsın. Tamam. Tamam arkadaşlar bu aracı al. Yüksek bir test yapacağım. Hadi bakalım gidelim. Allah. Frenleri kırıldı arabanın. Neyse şöyle.
Hadi la hadi la düş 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 düş. Allah belanı. Götü önü suya düştü. Allah seni belanı vermişsin ana. Ah. Dur bir şöyle şey izleyelim. Nasıl düşmüş araç? Oha. Ha, tamam. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Biraz saçma olacak. Dur dur orayı söyleyeyim. Yani. Hadi lan. Ne kadar zor. Ne kadar zor bir yere girmek. Şimdi şöyle yapacağım. Hadi bakalım nasıl kurtulacağız. Allah! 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 Döndüm döndüm yar. Ya sana la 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 la. Direksiyona bakın. La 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 la. Motora yağ ulaşamadı, ne oldu lan? Görmek istiyorum aracın haline. Uiş. Uiş. Arabanın haline bakın. Motor arızalandı. Şansa. Arabanın haline bak lan. Oha. Oha yalnız oha. O nasıl bir çarpıştı neyse. Bakalım buradan geçebilecek. Demeden hemen bir yere çarptım. Bakalım buradan geçebilecek miyiz? La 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 Allah Allah hadi la. Aa, yuvarlanıyorum. Ana. İkinci deneme. Hadi bakalım. Demeden hemen bir yerleri çarpıyoruz ya. Bu arabanın frenleri yok galiba. Şöyle diyeceğim. Lütfen. Lütfen. Bu sefer yaparım.
Yok olmadı. Dışarı çıkabiliyoruz ama çok ilginç. Ha bu sefer de buradan geçelim. Allah belanı. Ha bu sefer de buradan geçelim. Bakalım nasıl olacak. Yavaş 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 yavaş, araba taklattı. Bir daha deneyeceğim. Hadi geçeriz, geçeriz. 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 Allah. Allah. Allah çok yakın. Geçeceğiz. Geçeceğim. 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 Aa, geçeceğim. Ge- Geçemiyorum. Aa geçtim. Geçtim, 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 geçtim. Sıkıştım. Sıkıştım. Çok güzel sıkıştım. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadardır. Ve görüşürüz. Miau.